Bitkisel atık yağ toplama kampanyası ile hem çevremizi korumak hem de geleceğe daha temiz bir dünya bırakmak adına önemli bir adım atıyoruz. Ve evlerden çıkan atık yağları sistemli bir şekilde toplamayı amaçlıyoruz. Mahalle sakinlerimiz 3 litre ve üzerindeki bitkisel atık yağlarının teslim alınması için belediyemize telefon ederek başvurularını, randevularını oluşturabilecekler. Sonra ilgili personelimiz de söz konusu atık yağı komşularımızın adresinden teslim alacak. Topladığımız bitkisel yağlar biyodizel gibi çevre dostu yakıtlara dönüştürülerek de yeniden ekonomiye kazandırılacak.
Diyelim bir köfte kızarttık ve böyle bir yağ çıktı. Bu yağı ne yapıyoruz? Bir ihtimal lavaboya döküyoruz. Lavaboya döktüğümüzde ne oluyor? Lavabo böyle damar tıkanıklığı gibi tıkanabiliyor. 1 gram yağ ne kadar suyu kirletiyor? 1 metreküp. Benden tema kazandınız efendim. Neredeyse bir damla yağ 1 ton suyu kullanılamaz hale getiriyor. Yağın içerisinde gliserinle karışık bir karışım. Ne yapılıyor? Bunun içinden gliserin ayrılıyor. Gliserin ayrıldıktan sonra içine bir çeşit alkol ekleniyor ve 1 litre yağdan 1 litreye yakın biyodizel elde edilebiliyor.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.